Cumayı efendim oruçlu geçirmek gibi anlaşılmamalıdır. Bu istisnai hallerde Recep ayında işte Regaib Kandili'nde olan bir şeydir. Perşembe Cuma'ya bağlayan veya diğer gecelerde belki Berat Kandili'nde veya başka gecelerde bu tür rast gelmeler olabilir. Pazara, Cuma'ya gelebilir. Cumartesi'den gelebilir. Sakıncası yok. Cuma günü bundan dolayı günaha girmiş değilsiniz. Çünkü Cuma günü Müslümanlar kendi aralarında cömertlikte bulunurlar, birbirlerine hediyeler gönderirler, hediyeler getirirler, birbirlerini yemeğe davet ederler, çorbaya davet ederler, çaya davet ederler. Cuma günü ikram günüdür. Müslümanların ikram günü olduğu için o günü ikramla geçirmek daha doğru kabul edilmiştir. Oruç tutmak hoş görülmemiştir Cuma günü. Tamam mı efendim?
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Ben de Recep ayında özellikle zaten söyledik daha önce 13, 14, 15. günleri, Eyyam-ı Bid dediğimiz günler, her kameri ayın 13, 14, 15. günleri oruç tutulabilir. Pazartesi günleri ve perşembe akşamları, pazartesi akşamı, perşembe akşamları, daha doğrusu pazartesi günü, perşembe günü oruç tutmak da sünnettir. Peygamberimize sorulduğunda amellerimiz Allah'a o günde arz edilir melekler tarafından. Amellerimiz Allah'a arz edilirken oruçlu olmayı severim diyor sevgili Peygamberimiz. Onu da hemen söylemiş olayım inşallah. Bir telefonumuz var, alalım. Alo.
Alo, hayırlı sabahlar hocam.
Hanımefendi hoş geldiniz programımıza. Hayırlı sabahlar dilerim. Buyurun efendim.
Hocam benim size bir sorum vardı.
Evet.
Ölen kişinin arkasından ne için 70 bin tesbih çekiyoruz?
Öyle bir emir yok bacı. Böyle 70 bin tesbih çekilir diye bir talimat yok. Ne Kur'an'da ne Peygamberin hadislerinde yok öyle bir şey. Bunlar geleneksel şeylerdir. Tecrübi şeylerdir. Yani insanlar kendi aralarında Yasin okuyorlar, Tebarek okuyorlar, Fetih sureleri okuyorlar, Kıyamet suresi okuyorlar, Felak Nas okuyorlar. Efendim kelime-i tevhid çekiyorlar. La ilahe illallah kelime tevhidi. Ölen ruhuna gönderiyorlar. Allah ulaştırır. O okunanlar hürmetine onun sıkıntısını giderir diye bir iyi niyet gösterisidir. Allah'tan bir duadır. Allah'a yalvarıştır. Ya Rabbi bizim ölümümüzü bunlarla karşıla diye bir temennidir bu. Ne Kur'an'da ne sünnette böyle bir talimat yok.